Tivibu Spor YouTube kanalına hoş geldiniz. Safa Can Konuksever'le birlikte Trabzonspor gündemini konuşacağız. Safa Can hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Ee, tabii Trabzonspor Ligi üçte üçle başladı. Hızlı bir başlangıç. bir sıfır bir sıfır gidiyor ama sonuçta dokuz puan ve kayıpsız yoluna devam ediyor Trabzonspor. Antalyaspor maçında Bordo Mavilerin performansını nasıl değerlendiriyorsun?
Şöyle, ben ilk yarıdaki oyunu fazlasıyla beğendim. Yani e, Kocaeli maçı ve sonrasındaki Kasımpaşa maçına bakacak olursak ki Kasımpaşa maçının ilk yarısı zaten bence çok kötüydü Trabzonspor. İstatistikler de ortada, yani sıfır nokta sıfır dört bir e, gol beklentisi, beklentisiyle ilk yarıyı tamamlamıştı. Dolayısıyla Antalya maçında e, daha konsantre, daha iştahlı bir e, ilk yarı performansı izledik diyebiliriz Trabzonspor'dan. Ee, öne de geçti zaten Bordo Mavili takım. Tabii e, temel bazı eksiklikler göze çarpıyor ve devam ediyor bunlar. Ve bunların da aslında temeli orta saha kaynaklı. Orta sahada eli güçlü değil hocanın. Bunu hep söylüyorduk. Sezon başlamadan da belirtiyorduk. Yani orta saha transferi kampa yetişmeli. Orta saha transferleri hatta kampa yetişmeli diyorduk. Neden? Bugünleri az çok tahmin ettiğimiz için söylüyorduk bunu. Ee, mevcut geçen sezonki orta saha kurgusuyla devam ediyor Fatih Tekke. Devam etmek durumunda kalıyor. Ee, Folcarelli tabii burada çok iyi bir sezon başlangıcı yaptı ama o da bir sakatlık geçirdi. Ee, sakatlık problemi yaşadı Antalya maçında ve o çıktıktan sonra ikinci yarıda aslında Trabzonspor'un ilk yarıdaki o ivmeyi, ivmelenmeyi sürdürememesi Folcarelli'nin bence olmayışıyla alakalı. Mendy girdi ama Folcarelli'nin çok uzağında bir etkinlik sergiledi. Tabii ki Trabzonspor hücuma daha kalabalık çıksın, daha cesur oynasın, e, ileride sayısal olarak daha fazla oyuncuyla yer alıp baskı yapsın. Bunu herkes istiyor, taraftar çok istiyor ama eldeki malzemeyle de bunu yapabilmek ne kadar mümkün? Ee, hoca elindeki cephaneye göre bence başlayabileceği en iyi senaryoyla başladı lige. üçte üçle başladı, gol yemedi. Bunların hepsi önemli detaylar ki Trabzonspor tarihinde de ligde ilk üç maçı gol yemeden kazanmış başka bir teknik adam yok. Fatih Tekke bunu ilk başarmış oldu. Daha önce gol yemeden başlangıç yapanlar var ama üçte üç yaparak ve gol yemeden bunu taçlandıran ilk teknik adam oldu Fatih Tekke. Bunu eldeki malzemeyle yapması, tekrar altını çiziyorum, önemli. Bundan sonrası da Samsun maçı var. Hocanın zaten lig başlamadan önceki planı şuydu. Rahatlıkla bunu söyleyebilirim. dörtte dört yaparak milli araya girelim. Bunu artık bir adım kaldı. Samsun maçı var ki Samsun'da Avrupa maçı oynayacağı için bence ekstra bir yorgun çıkacak Trabzonspor karşısında. Ve Trabzonspor'un bir diğer avantajı yine iç sahada oynayacak olması. İlk dört maçın üçü zaten iç sahadaydı. Bu fikstür avantajını iyi değerlendirip dörtte dörtle milli araya girebilirse eldeki malzeme ışığında bence çok iyi bir iş yapmış olacak Fatih Tekke. İşin oyun tarafı hani daha iştahlı, daha tempolu, daha cesur, ön alanda daha kalabalık bir Trabzonspor, ataklara daha kalabalık çıkabilen bir Trabzonspor E, görmemiz ise transferlere bağlı. Yani o on iki Eylül'e kadarki süreci Trabzonspor'un iyi değerlendirmesi, oyuncu almak için oyuncu almaması, net ihtiyacı yönelik ve seviye atlatabilecek, takımda fark yaratabilecek oyuncular alabilmesi, Fatih Tekke'nin aslında esas istediği oyunu oynayıp oynatamayacağı noktası da belirleyici faktör olacak. Ee, bunu söyleyebilirim. Zaten transferde artık hani fırsat dönemine Eylül'e kaldı diyebiliriz. Bir sürpriz olmazsa.
Peki transfer demişken Trabzonspor'un transfer gündeminde hangi isimler var onu da sorayım. Yani bazı isimler düşüyor.
Hı hı.
Ee, ama senden güncel şu an Trabzonspor'un Fatih Hoca'nın istekleri ne yönde? Onunla ilgili de bilgileri alalım.
Şimdi hocanın istekleriyle başlayalım. Ee, hocanın dört transfer isteği var Efe. İki orta saha, bir stoper ve bir kanat oyuncusu. Net şekilde hocanın planlaması dört transfer yapılabilirse, mümkün olabilirse on iki Eylül'e kadar dört transfer planlaması var. Ligin başlangıç senaryosunda eldeki yabancı oyuncuları, eldeki kontratlı isimlerin de son durumunu daha net de görmüş oldu hoca ve bunun akabinde dört transfer talebi oldu. Şimdi bu ne kadar mümkün? Bir kere zaman dar, ikincisi yabancı kontenjanın dolu. Ve e, sezon başından beri, yani yaz transferinin başından beri transfer bitiriciliği noktasında da çok sınıfı geçmiş bir Trabzonspor yönetimi yok. Takdir edersin ki. Hani ne kadar mümkün göreceğiz. Ama yabancı kontenjanından, kontenjandaki doluluktan başlayacak olursak on dört yabancısı var. Hatta Barisic on beş. Barisic hiç sayılmıyor. Yani en kötü lisansını çıkartmayacaklar ama şimdi dört transfer yapman için dört oyuncu göndermen lazım. Mende evet talipleri var. Espanyol kiralık olarak istedi ama o iş e, olmuyor gibi. Sevilla ile adı geçiyor. Fransa'dan hala bir iki tane isteyeni var. Belki son günlerde e, orada tekrardan bir hareketlilik olabilir. Çam için takım netleştiremedim ama Avrupa'dan bir iki kiralama talebi varmış. E şimdi ikisini gönderdiğin senaryoda bile dört transfer için iki oyuncudan daha çıkman lazım. Ne olabilir? Nwakaeme sakatlığı ciddi çünkü ve iki buçuk üç aylık bir süreç öngörülüyor. Yaşı sebebiyle belki daha da uzun sürebilir. Orada Nwakaeme'nin e, lisansında bir dondurma yoluna gidebilir Trabzonspor. Dördüncü kontenjan içinde hepsini yaptın. Dördüncü ismi de göndermen gerekiyor. Orada Visca'yı göndermeye çalışır Trabzonspor. Ben Fatih Hoca'nın Visca'nın performansından e, çok memnun olmadığını biliyorum. Ki çok normal. Yani geçen sezonun da gerisinde. Yani son Antalya maçı oyuna girdikten sonra hiçbir şekilde fark yaratamadı. Yani akan oyunda da bir şey yapamıyor, geçişte de bir şey yapamıyor. Şut tercihleri hep zoraki. E, duran toplar bir önceki Kasımpaşa maçında çok kötü kullandı. Yani Visca eski Visca değil. E, normal.
Yaş gibi başlı başına bir handikap var burada. Şimdi hoca eğer hem Nwakaeme'yi dondurabilir hem Visca'dan çıkabilirsen oraya net şekilde bir kanat istiyor. Stoper isteği zaten e, uzun zamandır var. Orada belki daha genç bir stoper olabilir. E, fakat hani net bir isim var mı dersen şu aşamada yok. Orta sahada da iki isim talebi var. Şimdi orta saha konusu aslında belirleyici olan esas yer orası. Trabzonspor'un her şeyini belirleyecek yer orası. Çünkü Folcarelli bizim yayını çektiğimiz dakikalarda durumu henüz net değildi, sakatlık durumu, ama Samsun maçında oynayamama ihtimali var. Onu söyleyeyim şimdiden. Şimdi Folcarelli'nin olmadığı bir senaryoda sen Mendy, işte Okay kesin oynar. Yanında Mendy mi olur, Ozan mı olur? Hani bu orta sahadan ne çıkar? Nasıl üretebilirsin? Üretemezsin. Dolayısıyla orada iki transfer istiyor. Olay geldi ama Bastia'daki o cezası nedeniyle üç maç daha olmayacak. Eğer bir indirim olmazsa Fransa Futbol Federasyonu'ndan. O da bir şanssızlık. Ee, şimdi burada Jefferson Savarino ismi çok konuşuluyor. Evet. Trabzonspor'un bir girişimi oldu oyuncuyla alakalı. Fakat somut bir zemine oturmadı. Ben bunu geçen yayında da söyledim. Bildiğim kadarıyla teknik heyet çok böyle kesin bir kanıya sahip değil bu oyuncuyla alakalı. E, maliyetli de bir oyuncu bonservis açısından. Pek böyle beğenilmedi diye biliyorum ben bu oyuncuyu. Burada tabii Eylül ayına da yaklaşmamız sebebiyle bazı fırsatlar ortaya çıkabilir. Trabzonspor daha önce görüşüp isteyip alamadığı oyunculara da tekrar yönelebilir son durumlarına göre. İşte Pellegrini ismi muhtemel adaylardan biridir burada ki Roma'dan ayrılacak görüntü o. Hocası da açıkladı. Bir senede kontratı var ama işte ikna edebilir misin? Bilemiyorum. Puertas işi yine hala Trabzonspor'un ajandasında ama o da en az Pellegrini kadar zor bir transfer. Düşünülen oyunculardan birisi Gustavo Hamer. Sheffield United forması giyen bence çok önemli bir oyuncu. Beğenilen de bir oyuncu ama orada da ciddi bonservis bedelleri konuşuluyor çift tanelerde ki Leeds United'la da adı geçiyor oyuncunun. Hani biz tabii yayını bant çekiyoruz. Hani belki de transferin hadi Avrupa'da da son demleri olduğu için hani olur da Leeds United'a giderse hani bu nasıl bilgi <laughs> demesin izleyicilerimiz diye bu dipnota ekliyorum. Trabzonspor'un durumunu ciddi şekilde takip ettiği oyunculardan birisi. Menajerlerden de isimler geliyor. Ee, yüksek profil isimler de geliyor. İşte Arsenal'den e, Vieira ismi var. Fabio Vieira, e, yanlış hatırlamıyorsam ismini. E, geçen sene Porto'da kiralıktı. Ama kıymetli bir oyuncu. Yani piyasa değeri yirmi yirmi iki milyon eurolarda olan bir oyuncu. Yani kiralık olabilir mi o bu operasyon? Ama menajerler tarafından da önerilmiş isimlerden birisi olduğunu söyleyelim. Bu Hammer'i e, belirttik, Gustavo Hammer'i. E, Jefferson Savarino konusunda ben bir ilerleme beklemiyorum. E, yani iş biraz Eylül'e ve fırsat dönemine kaldı. Orada her türlü e, sürpriz olabilir. E, umuyorum Güzel sürprizler olur. Transfer yapmak için transfer yapmaz Trabzonspor. Bu kadar bekledikten sonra e, doğru oyuncuyu ve bence hazır oyuncuyu alabilmesi lazım. Yani takımıyla kamp dönemi geçirmemiş, e, mental problemli, fiziksel problemli oyuncuyu hazır hale getirmek de sizin en az bir, bir buçuk belki iki ayınızı alacak. Sizin bunu tolere edebilecek durumunuz hiç yok mevcut orta saha rotasyonunda. Size gelip direkt fark yaratacak, kalite katacak ve etrafındaki oyuncuların da seviyesini yükseltebilecek isimlere ihtiyacınız var. Gerçek anlamda bu bir fırsat olacaksa böyle fırsat olur. Onun dışında zaten Trabzonspor'un orta saha gibi çok e, kilit transferini zaten bu döneme bırakmaması gerekiyordu Efe. Bunu hep söyledim buradaki yayınlarda. Yani sen senin oyununu nereye evrileceğini belli edecek olan transferi Ağustos'un sonlarına, Eylül'e bırakmaman gerekiyordu. Evet, yönetim uğraşmadı mı? Uğraştı. Bitirme noktasına getirdiği çok transfer oldu ama taraftar buna bakmaz. Taraftar sonuca bakar. Geldi mi gelmedi mi? Kimi aldın? Taraftar zaten gidip Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin harcadığı paraları, hatta Beşiktaş'ın harcadığı paraları görüyor ve öyle bir beklentisi zaten yok taraftarın. Ama orada iyi bir futbol aklı, doğru bir vizyon görmek istiyor. Biraz heyecanlanmak istiyor taraftar. Bu heyecanlanma illa yıldız oyuncuyla olacak diye bir şey yok. Doğru oyuncuyu alabilmek önemli. Dolayısıyla bu Eylül ayı bence Cuma'dan sonra, yani şu Avrupa'daki eleme maçları, orada çünkü bazı takımların elden çıkartacağı veya e, satış listesine, kiralık listesine koyacağı isimler mutlaka alacaktır. Cuma'dan itibaren bir hareketlilik ben bekliyorum. Ama esas orada somut gelişmeler bence Eylül ayında yaşanacak. Avrupa'da zaten çoğu ligde bir Eylül'de bitiyor. Bazılarında iki Eylül'de bitiyor. Sonrasında bir on on iki günlük zamanı olacak Trabzonspor'un. Bu süreci bakalım nasıl değerlendirecek ama ben hani konuşuluyor da bir umutsuz bir tayfa da var. Özellikle sosyal medyada işte transfer yapamayacağız, edemeyeceğiz. Ben öyle düşünmüyorum. Trabzonspor mutlaka transfer yapar. Ha, hoca dört tane istiyor ama dört tane olmaz. iki tane olur. Ama mutlaka yapar.
Peki son olarak şunu sorayım sana. Şu ana kadar üç maç sonunda e, yeni transferlerden Onuachu'yu bir kenara bırakabiliriz. <laughs> Onuachu zaten e, eski bir Trabzonsporlu.
Evet.
Onun dışında en beğendiğin performans hangi oyuncudaydı?
Ee, Pina'yı çok beğendim. Sağ bek. Yani ben böyle hücumcu bir sağ bek ve savunmada zaman zaman defoları olan, sıkıntı yaşayan bir bek olarak biliyordum oyuncuyu. Hiç öyle değil. Bence çok dengeli bir oyuncu. İşin hücum tarafında da oyun bilgisi çok yüksek. Tabii ki Pedro kadar skora dönük bir oyuncu Havası yaratmadı şimdilik ama daha çok erken. Yaşı itibariyle de ben çok e, verimli bir transfer olduğunu düşünüyorum. Öbür taraftan Olaigbe, o da yirmi iki yaşında ve geldikten hemen sonra oynamaya başladı. Ben adım adım biraz daha vites yükseltmesini bekliyorum. Onun da çok doğru bir hamle olduğunu düşünüyorum. Felipe Augusto'da henüz ortadayım. Onu söyleyeyim. Ee, Olayı zaten göremedik. E bir de Onuachu var. E, genel hatlarıyla ben yapılan transferlerin e, verimlilik noktasında iyi olduğunu düşünüyorum şimdilik. Ama e, tekrar aynı noktaya döneceğim. Tüm bu elindeki e, oyuncuların seviyesini arttıracak veya takımı böyle bir iki tık üst kaliteye taşıyacak olan yer orta saha. Ee, orta saha konusunda mutlaka Trabzonspor'un net hamleler yapması lazım. İsimleri az çok söyledim ama burada e, Eylül'e kadar, hatta Eylül içinde de çok ciddi bir e, sirkülasyon olacak isimler noktasında. Onun da bir ipucusunu vermiş olayım.
Safa Can ağzına sağlık, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.